Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. İşte Konya finali. Haydi bil bakalım ve değerli arkadaşlarımız da ilçelerden geldiler. Hoş geldiniz diyelim ve arkadaşlarımızdan bir alkış alalım. Evet, ilçelerden geldi. Kimler geldi? Seydişehir Gazi Ortaokulu buradan arkadan bir görelim. Alkal. Arkadaşlarımız da burada. İsimleri alalım hemen.
Asım Furkan Avcı.
Evet.
Behiye Beyza Çabuk.
Evet.
İsmail Teke.
Harikasınız, başarılar diyoruz arkadaşlar. Diğer ortaokulumuz Karapınar Cumhuriyet Okulumuz. Evet, hemen isimleri alıyoruz.
Fatih Ulutaş.
Evet.
Özlem Akkaş.
Evet.
Özgün Deniz Okuyucu.
Nasıl hazırlandınız? Neler yaptınız?
Yani çok sorulara baktık, testler çözdük. Bayağı bir hazırlandık.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hemen diğer okulumuza gelelim. Derbent Ortaokulu'ndan. Bayağı yoğun katılım var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heyecan var mı biraz?
Evet, biraz.
Ama heyecanı atın arkadaşlar. Biz burada e, inşallah öğreneceğiz, eğleneceğiz. Her şeyi bir arada yaşayacağız değil mi? İsimleri alalım.
Fatma Fidan.
Fatma, Kezban, Gizem, hazırlandınız değil mi?
Kezban. Gizem. Evet.
Rakiplere neler diyorsun?
İyi olan kazansın diyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok dostluk bir mesaj oldu bu. Harikasınız. Ve geldik Akören İmam Hatip Ortaokulu. Akören'den arkadaşlar hoş geldiniz. Bir tanıyalım sizleri.
Emine Aydemir.
Evet.
Elif Zeynep.
Evet.
Fahrettin.
Arkadaşlar neler diyorsunuz? Nasıl hazırlandınız? Neler yaptınız?
Test çözdük, çok çalıştık.
Kim birinci olur bugün?
İyi olan devlet.
Bak bu çok dostluk oldu. Peki yine gerçekten güzel mesajlar geldi. Evet, heyecanlı bir şekilde Konya finaline başlıyoruz. otuz bir ilçemizden bütün ilçelerimiz gelecek ve biz de ekranlarınıza getireceğiz. Jürimize güçlü bir alkış alabilir miyiz? Başarılar diyelim inşallah. Evet sevgili seyircilerimiz, Konya finalinde beklenen an geldi artık. İlçelerimiz de gelmeye başladı Konya'mıza. İyi olan kazansın diyelim. Önemli olan öğrenmek, bilgilenmek, eğlenmek diyelim. Dostluk, kardeşlik. İşte Konya finalimiz alkışlarla başlıyor.
Yukarıda verilen özellikler katı, sıvı ve gaz maddelerinin özellikleridir. Bu özelliklerden kaç tanesi kapalı kapta bulunan sıvı ve gaz maddeleri için ortaktır diye bir soru sorulmuş. Bu sefer sizden başlamayacağım, gidiyorum ben öbür tarafa. Kırmızı masa B şıkkını işaretlemiş. Yeşil masa A şıkkını, turuncu masa B şıkkını, bu taraftayım artık bu tarafa çevir. Beyaz masada A şıkkını işaretliyor. Yarışmanın doğru cevabı, hocam buradan göremiyorum, siz yansıtın.
Hemen.
B seçeneği.
Evet sevgili seyircilerimiz, Konya finali belli oldu ve Karapınar Cumhuriyet Ortaokulumuza güçlü bir alkış verelim arkadaşlar. Evet, önce düşünceleri, yorumları alalım ee, ve gerçekten e, İl Milli Eğitim Şube Müdürümüz Ahmet Özcan birlikteyiz. Hocam e, güzel e, Konya finali başladı. İlçelerimiz birer birer yarışıyorlar ilk gün için.
Evet, e, öncelikle bu organizasyonda emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, e, İl Milli Eğitim Müdürümüze ve değerli jüri üyelerine, okul müdürlerine, öğretmenlerimize ve öğrencilerime teşekkür ediyorum. Çok güzel centilmence bir yarışma oldu. Umarım ki bundan sonraki yarışmalar da bu güzellikte, bu centilmenlik çerçevesinde devam eder.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış veriyoruz. Şimdi birinci olan arkadaşlarımızı biraz daha ayrıntılı tanıyalım. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ama bir tane birincimiz olacaktı. Seni biraz daha ayrıntılı tanıyalım. Adın, soyadın.
Adım Talat Fatih, soyadım Ulutaş. Ee, bu yarışmaya yani çok heyecanlı başlamıştık. Yani hepimiz. Ee, stresimiz ya yoktu. Yani stres olmaması daha iyiydi bizim için. Diğer okulları tebrik ediyorum.
Nasıl geçti? Nasıl geçti?
Yani beklediğimiz gibi geçti.
Beklediğiniz gibi.
Sadece böyle ilk ya bazı sorularda hata yaptığımız için moralimiz birazcık düşmüştü. Sonra soruları bildikçe moralimiz tekrar yerine geldi.
O zaman buradan bizi izleyen diğer gelecek ilçelere söyleyelim. Hiçbir zaman moral bozmasınlar, değil mi?
Evet, bozmasınlar çünkü bir de gelirken de okullarından bazı insanlar da getirmeleri lazım. Morallerini yükseltmede bayağı bir etkili oluyor.
Evet, o zaman söyleyelim. E, buradan ilçe e, müdürlerimize söyleyelim. E, mümkün olduğu kadar yoğun bir katılım olsun, değil mi?
Evet, evet, evet.
Öğrenci destek için. Evet. Sen neler diyeceksin?
Ee, ben de e, yani aslında benim beklediğim yine kazanmaktı ama şey e, birkaç soruda hata yapınca e, şöyle bir anda ben ya biraz bozuldum. Yani sonra üçüncü olsak da ne de olsa bu yarışma dedik. Ama yani birinci olduk.
Tebrik ediyoruz. Bütün müdürlerimize, ilçelerden gelen müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, evet, Konya finali devam edecek. Haydi bil bakalım finalleri. Bugün okullarımızı e, böylelikle ağırlamış olduk. Öğleden sonra münazara yarışmaları var. Onları da ekranlarımıza getireceğiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Alkışlarla güçlü bir alkış veriyoruz arkadaşlarımıza. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.